Merhabalar. Oyunculuk üzerine söyleşilerimize devam ediyoruz. Şimdi öyle insanlara rastladım ki bay veya bayan fark etmiyor. Eline bir tane kamera almış. Amacı onu bir şekilde avlayıp sömürmek. Parazit yani bu arkadaşlar. Simsar gibi şeyler. Kızları maddi ve manevi, yani hem parasını hem duygularını yani <laughs> oyuncak etmeye çalışan karaktersiz insanlar. Erkeklerin de tabii para olarak söğüşlemek amaçları. Şöyle bahsedeyim. İnsanlar burada ya sen ne diyorsun arkadaş diyebilirler. Ama kesinlikle öyle değil. Bunların çoğuna şahit oldum. Bayan öğrencim 60 yaşın üzerinde. Adam bakıyor böyle, seni dizimde oynatırım ama 6.000 liranı alırım. Bunu tabii bayan arkadaşımız iyi niyetli olduğu için, hevesli olduğu için yanlış anlamıyor, doğru anlıyor yani. Ama adam dizimde oynatırım diyor ya, terbiyesize bak. Dizimde oynatırım. Bir de parasını alıyor. Şimdi suç tabii ki o karaktersizde değil tek. Bu hevesli arkadaşlarımızda da. İnsanlar önce aynada kendine bakmalılar. Fiziğine bakmalılar, yaşına bakmalılar, tipine bakmalılar, boyuna posuna bakmalılar. Artı benim yaşımda insanlara acaba ana karakter, başrol verilir mi? Verilirse o kadar çok insanın içinde kaç kişiye düşer? Bu da önemli değil mi? Yani şimdi ben kendimden bahsedeyim. Yani ben kendimi tiyatro oyuncusu ve tiyatroda genelde yani pek dizilere şey yapmıyorum. Karakter oyuncusuyum ben. Başrol çok zor. Yani milyonda bir dizide benim yaşımda birine başrol verirler. O da nedir? O kadar ünlü isim yapmış insanlar varken sıra bana gelene kadar oh, yani <laughs> ölme şeyim ölme. Ya yaşarım ya yaşamam o güne kadar. Onun için bunları insanlar kendileri tartmalılar. Benim eğitimim var mı? Benim boyum posum uygun mu? Benim yaşım uygun mu? Ya şimdi gelelim genç kızlarımıza.
Yaşlı yaşlı adamların oyuncağı oluyorlar. Heves uğruna. Yok kardeşim yani. Öyle her önüne gelen seni ünlü yapamaz. Ünlü olsa zaten kendisi olacak o kişi. Adam tanınmıyor, işi gücü yok, ne olduğu belirsiz. Yani senin ısmarlayacağın çaya tenezzül eden adamlar çoğu. Ama eline iyi kötü bir kamera almış bir şekilde işte gözünü boyuyor senin. Öyle bir şey yok. Dikkat edin yani bu tür insanlara. Mesela set şeylere gidiyorsunuz, ajansa, adam menajerim diyor. Menajer ama sana iş bulmuyor ki. Sadece seni kaydediyor. Kaydederken yani birçoğu fotoğraf parası istiyor senden. Hani çekim yapıyor ya, fotoğrafını sunacak seni yani. O zaman beni fotoğrafsız sunabiliyorsan kardeşim, sen bana para ver. Çünkü ben senin ürünün oluyorum artık. Haksızlık değil mi bu? İşte kayıt parası istiyor, fotoğraf çekim parası istiyor, bilmem ne. İşte falan yere gönderirim, filan yere gönderirim, 50 tane proje var, sonuç yok. Proje var, piyasada çok proje var ama onun elinde bir şey yok. O da başkasının ellerine bakıyor. Bir de amacı günü kurtarmak. Yani sizleri ufak ufak sövüşleyip kirasını verecek. İşte bilmem ne, günü kurtaracak. Çayını kahvesini karşılayacak. İşte iyi kötü bir iş yakalarsa arada bir, belki o da yani yakalarsa. Ya onun için çok dikkat etmelisiniz bu tür şeylere. Yani erkek arkadaşlardan da aynısını rastladım. Yani adam 6-7 bin lira para veriyor ki bundan 6-7 sene önce bu bahsettiğim olay. Diksiyonu yok. Zaten kekeme herif. Yani birçok şeyi telaffuz edemiyor. Buna rağmen yaşı da genç. Adam 1000 tane kitap okumuş ama yani boş okumuş diye düşünüyorum açıkçası. Ya 6-7 bin lirasını kaptırıyor adama. Ya sen bir baksana kardeşim, etrafına bak. Yani her tipte insana ihtiyaç var tabii ki. Var, yok diye bir şey yok. Yani size de, sana da var, bana da var. Tipime uygun, boyuma, posuma, neyse işte yani. Yakışıklı, tipsiz, neysem. Ama herkese değil, herkese değil kardeşim. Bir de karşındakine bak bakalım, bir araştır. Kim bu, neyin nesi yani? Elinde kamerası var, yönetmenim diyor. Adam ömründe bir kere tesadüf, kendisi gibi acemi birinin, hevesli birinin diyeyim ben sana, bir çekimini yapmış işte, yönetmenliğini yapmış kendince. Yönetmen adam yani. İş yok, güç yok. Dedim ya, biz çay parasına tenezzül ediyor herif. Seni çağırıyor bir yere, buluşuyorsun. Oturuyor, yiyor, içiyor, sana yüklüyor. Niye çağırdın sen onu? İşte otlanıyor yani. Böyle bir şeylere Aman vermeyin. Yemeyin yani bunları, yutmayın. Çok proje var dedikleri gibi ama ne zaman sözleşmeyi yaptın, motor dendi, o zaman gerçek. Yoksa değil kardeşim. Değil. Ha şimdi bakıyoruz çok hevesli adam. Diyor ki toplamaya çalışıyor 30-40 kişi. İşte şöyle yapalım böyle yapalım da bir film çekelim ha çekelim. Şeyde alırsın. Nedir o? Yani film yayınlanacak. Hasılattan pay verecek. Sonra verecek yani. İyi de yani <laughs> ben emeğimi peşin veriyorum yani. Sen de benim terim kurumadan vereceksin karşılığını. Yoksa paran yapma bu işi. Kendinle beraber bizi de süründürme kardeşim. Git yat. İşine bak. Herkes kendi ekmeğinin peşine gitsin. Sen niye bizim şeylerimiz, duygularımızla oynuyorsun? Öyle değil mi? Yani bunu ne kadar sayarsak sayalım bitmez. Bitmez. Başkalarının oyununa gelmeyin kardeşim. Sizlere tavsiyem. Daha öncekinde de bahsettim. Yani bu konuşmam için bana kızacaklar, sövüp sayacaklar. Ben bir üstüne iade ederim onlara. Ben ayrıca bu anlattığım şeylerden dolayı para kazanmıyorum yani. Öyle bir amacım da yok. Sevgiler.